Herkese merhaba. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda Carina'nın Meydan Okuma Yolculuğu serisi görevlerini ve ödüllerini açıklayacağız. Gördüğünüz gibi Efsaneler Labirenti, sahne 6 ve sahne 5 diye 3 kategoriye ayrılmış ve her kategoride 3 görev var. İlk önce sahne 5'in görevini açarak başlayacağız. Evet, şöyle aşağıya inelim ve görevleri açıklamaya başlayalım. İlk önce sahne 5'i anlatacağız. Evet, ilk görevimiz arkadaşlar geldi. Özel şampiyon artı nadirlik istiyor. 5.4.6'yı kadronda sadece 3 yıldızlı Loki ile tamamla. Yani başka hiçbir şey getiremezsiniz arkadaşlar. Sadece 3 yıldızlı Loki ile 5.4.6'yı gideceksiniz. Evet. Şöyle yolun başlangıcında zaten solda Electro, sağda da Yellow Jacket var. Epey uğraştıracak bizi. Yellow Jacket zaten üstümüze özel saldırı attığı zaman sınıf dezavantajından ötürü güç iğnelerini aktifleştiriyor. Electro'da da statik şoktan ölürüz. Ama zamanında Ultron boss'unu 3 yıldızlı Loki ile çok aldık arkadaşlar. O yüzden Ultron boss'unu alırız. Ama zorlayıcı bir görev gerçekten. Hepinize şimdiden bol şans diliyorum. Kendime de. <laughs> Tekrar almam lazım sonuçta. Tüm yolu 3 yıldızlı Loki ile gideceksiniz. Başka hiç kimse getiremezsiniz. Ne sinerji, ne 2 yıldızlı, ne 1 yıldızlı, hiçbirini getiremezsiniz. Evet. Sonra Mystic Disperse diye bir görev var. Evet. Şampiyon tag banı ve nadirlik istiyor. 5.3.1'i 3 yıldızlarla tamamla diyor. Mistikler hariç. Burası arkadaşlar hani belirli sınıfa ceza veriyor. Yani belirli bir sınıf hariç tüm sınıflara ceza veriyor. Burada da büyük ihtimalle mistikler hariç dediğine göre mistiklere ceza vermiyor. Diğer tüm sınıflara ceza veriyor. Ondan burada %50 saldırı cezasıyla oynayacağız maalesef. Evet, ama yapılabilir bence. Evet, sonraki görev Mike's Revenge. Özel kadro ve nadirlik istiyor. 5.2.6'yı kadrondan en fazla 3 yıldızlı kırmızı Cyclops ve mavi Cyclops'la tamamla demiş arkadaşlar. Yani 5.2.6'yı tam hatırlamıyorum ama 3 yıldızlı kırmızı Cyclops ve mavi Cyclops'tan başka bir şey getiremiyoruz. Sadece ikisi. Ama burada en fazla demiş. 2 veya 1 yıldızı da getirebilirsiniz isterseniz. Evet, o şekilde de 5. sahnenin son görevini tamamlayacağız. Evet. Gelelim 6. sahne görevlerine arkadaşlar. Astral Anger diye bir görev var. Açıyorum. 6.2.5'i sadece 3 yıldızlı kozmik şampiyonlarla tamamladı demiş. Bu Mordo'nun boss olduğu macera arkadaşlar. 6.2.5 ya. Kozmiklerde işte Hyperion, Kozmik Alet Sürücü, Gümüş Sörfçü, Corvus Glaive falan onları getirip geçebilirsiniz ama boss zorlayacaktır. Boss'ta sınıf dezavantajımız var çünkü. Evet, ama halledilir yani. İyi stoğunuz varsa çok rahat halledersiniz. Evet, Super Punch Out diye bir görev. Özel kadro ve nadirlik. 6.2.6'yı kadronda sadece 5 veya 6 yıldızlı Kamala Khan ile tamamla. Svidiah coşacak arkadaşlar. Onun 6 yıldızlı R3 Kamala Khan'ı var. Evet, ama tüm macerayı sadece Kamala Khan'la tamamlayabilirsiniz. Yol zorlayacaktır. Çünkü yolun üstünde Hyperion var, Buz Adam var, Magic var, Void var. Ondan sonra Corvus, Hulk Ragnarok falan var. Şampiyonu teklersiniz. Mesela Svidiah'ın şampiyon tekleme videosu var. Onu izleyebilirsiniz. O size yardımcı olur. Onun dışında evet, kendisi çok rahat geçecektir bu macerayı ama yolda zorlanır gene. Evet, 1992-90 diye bir görev.
Evet, özel kadro istiyor. 6.1.5. Kadronda 5 yıldızlı sadece şu şampiyonlarla tamamla. Beast, Mavi Cyclops, Gambit, Jubilee, Nightcrawler, Rogue, Wolverine ve Storm. Yani bu Kuru Kafa'nın boss oldu arkadaşlar. Kuru Kafa için Rogue veya Wolverine konuşacak. İyileşme engeli atıyor muydu Kuru Kafa hatırlamıyorum ama atıyorsa Rogue tek çare. Çünkü zehri hemen üstünden atar ölmeden. Dikkatlice dövüşmeniz gerekecektir. Rogue'u kullanarak 5 yıldızlı, bir de 6 yıldızlısı olmaz. Rütbe yükseltmelerinizi yapın. Kendinizi buna göre hazırlayın derim. Çünkü mesela Storm ve Wolverine için Apokalipsi getiremezsiniz. Kıyameti unutun yani. Sadece bunları getirebilirsiniz. Kendi aralarında sinerjisi var bunların en azından. O biraz yardımcı olur. Evet ve gelelim en iğrencine arkadaşlar. Efsaneler Labirenti. Orada zaten başlıklardan anlıyorsunuzdur ne tarz görevler olduğunu. Evet, ilk görevimiz Inhuman Stamina. Diyor ki Efsaneler Labirenti'ni kadronda sadece 4 yıldızlı insansı tekli şampiyonlarla tamamla. İnsansı tekli şampiyonlarımız ne arkadaşlar? Hemen gösterelim. Bunlar değil, bu diğeri. Evet. Kamala Khan, Black Bolt, Karnak, Medusa ve Quake'le tamamlayacaksınız arkadaşlar. Ve 4 yıldızlı. Yani Black Bolt ve Medusa iş yapar bir tek arkadaşlar. Diğerleri iş yapmaz. Black Bolt'unuz da Medusa'nız da kopyalı olsa iyi olur. R5'e atmanız lazım. Benim Medusa'm R5 var ama Black Bolt'um yok. Medusa ile güzel sinerjisi var Black Bolt'un. Karnak da güzel destek oluyor. Birbirlerine destek olarak kredilerimizi de harcayarak geçebiliriz Efsane Labirentini ama epey kredi gidecek tabii ki arkadaşlar. Hazırlayın derim kendinizi. Ondan sonraki arkadaşlar Efsaneler Labirentini kadronda sadece 4 yıldızlı Kanadalı şampiyonlarla tamamlayın. Az önce gördüğünüz resimde de Kanadalı şampiyonlar vardı. Hemen açayım onları da. Kanadalı şampiyonlar da bunlar arkadaşlar. Deadpool'lar, Goldpool, Koruyucu, Wolverine, Yaşlı Adam Logan, Platinpool, Sabretooth, Sasquatch, Sincap Kız, Wolverine ve Wolverine Slayx. Wolverine Slayx'in, Goldpool'un falan onların hiçbirinin 4 yıldızı yok zaten. Burada da Sabretooth'la Sasquatch iş yapacak arkadaşlar. Bunların sinerjisi çok iyi biliyorsunuz. Sasquatch Sabretooth'a güzel hiddet veriyor. Saldırısını çok güzel arttırıyor. Koruyucuyla da güzel bir sinerji yaparsınız. Bloğunuz korur sizi yani. Bir de belki yaşlı adam Logan ama yok sanmıyorum. Sabretooth iş yapacaktır burada. Wolverine iş yapmaz çünkü kıyamet getiremezsiniz. Zaten kıyamet getirebilseniz de 5 yıldızlı Wolverine, yani 5 yıldızlı getirebilirsiniz. Ancak Wolverine öyle sinerjisi çalışır. Dediğim gibi Sabretooth ve Sasquatch lazım burası içinde. Şunu bir çıkarayım biraz. Bilgisayar kasmaya başladı da. Tamam düzeldi. Ondan sonra devam edelim. Nerede kalmıştık? Şöyle. Heh. En son görevde de arkadaşlar, şu açayım. Efsaneler Labirenti'ni kadronda sadece 4 yıldızlı Star-Lord'la tamamla diyor arkadaşlar. Bu da epey zorlayacaktır. Star-Lord'unuzu R5'e atın. Son kopya yapın. Diriltmelerinizi hazırlayın. Bu görevde epey zorlayacaktır. Evet. Ve tüm görevleri tamamla görevi var. Tüm 9 görevi tamamla ve son olarak da tüm 9 görevi belli bir zaman içerisinde tamamla diyor arkadaşlar. Bu 30 gün. Bunun için de özel bir ödül veriyor bize. Evet, görevler bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ödüllerine gelelim.
Evet, şöyle yana kaydırıyorum. İşte burada arkadaşlar ödülleri. Aşağıdan başlayalım. Şöyle. Evet. Siz 3 yıldızlı Loki ile 5.4.6'yı tamamlayınca 15.000 6 yıldızlı parça kazanacaksınız. 7 tane T4, 300.000 altın. Aynen. 3 yıldızlı Loki ile gayet güzel yani, bence yapılır bu. Mistikler hariç 3 yıldızlarla nereyi tamamlıyorduk? 5.3.1'i tamamlayınca 6 yıldızlı parça, 3 tane S4 kristali, bir tane 3 yıldızlı mavi Cyclops, bir tane de 3 yıldızlı kırmızı Cyclops kazanacaksınız arkadaşlar. Gayet güzel yani, 15.000 parça için gene değer. Evet. Ondan sonra şöyle devam edelim. 5.2.6'yı 3 yıldızlı kırmızı Cyclops ve mavi Cyclops'la da tamamlayınca 7506 yıldızlı parça, bir tane 6 yıldızlı birden 2'ye yükseltme cevheri, bir tane 3 yıldızlı Loki kazanacaksınız. Sırayla arkadaşlar önce Loki'yi yapın, sonra mavi Cyclops vereni yapın. Fena değil arkadaşlar. Ödüller bu şekilde 5. sahnede. Önce 5. sahneyi yapın, sonra 6'ya geçin derim. Evet. 5 yıldızlı kozmiklerle Mordo macerasını geçince %20 S5 kristali seçici, bir tane 5 yıldızlı Kamala Khan, 500.000 altın kazanacaksınız. Fena değil. Kamala Khan'la şampiyonu geçince arkadaşlar %20 S5 kristali seçici, bir tane A2, 450.000 de altın kazanacaksınız. 5 yıldızlı spesifik şampiyonlarla işte Nightcrawler, Rogue, Beast, Jubilee, Storm falan onlarla tamamlayınca 6.1.5'ti sanırım. Kur kafanın boss oldu. Bir tane %20 S5 kristali seçici, bir tane %50 T5, bir tane 4 yıldızlı Star-Lord kazanacaksınız. Sonra gelelim labirente arkadaşlar. 4 yıldızlı insansızlarla geçince labirenti bir tane %20'lik T6 parçası, bir tane T5, 1 milyon altın kazanacaksınız. Kanadalı şampiyonlarla 4 yıldızlı geçince bir tane 6 yıldızlı kristal, Nexus kristali, 4 tane A2, 1 milyon altın kazanacaksınız. Sadece 4 yıldızlı Star-Lord'la geçince %20 T3 alfa, bir tane T5, 750 binde altın kazanacaksınız. Vallahi labirent ödülleri çok iyi arkadaşlar. Şey için T3 alfalar ve T6'lar için çok lazım olacak bu. Direkt tamamlayın derim. Ondan sonra tüm görevleri de tamamlayınca %25 A3 alacaksınız arkadaşlar. %25 T6, bir tane de S5 seçici, 50 tane de 6 yıldız imza taşı kazanacaksınız arkadaşlar. Bu imza taşı çok belirleyici olacak. Bütün top hesaplar, iyi hesaplar bunun için oynayacaktır bunu. Ve 30 gün içerisinde tamamlarsınız hepsinde bir tane profil resmi kazanacaksınız. Loki peyniri arkadaşlar. Sakın kaçırmayın. Bu profil resmi en çok lazım olan şey bize arkadaşlar. Direkt onu alın derim yani. Evet, ödüller bu şekilde arkadaşlar. Yani tabii ki gene yetersiz. Gene emeğimizin karşılığını vermiyor bu ödüller ama mecbur almak zorundayız. Kabam yapıyor. Biz de oynayarak bu ödülleri alıyoruz. Kendinizi iyi hazırlayın. Böyle 10K, 15K kredi ayırın derim bunu arkadaşlar. Epey kredi alacaktır. Çünkü yanılıyor da olabilirim, abartıyor olabilirim. Evet. Tabloyu istediğiniz gibi inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Tablo bu şekilde. Görevler böyle. Genel bir şey söylemek gerekirse ödüller güzel ama çok fazla uğraşmaya değmez arkadaşlar. Ben hepsini alacağım gene. Hepsini yapacağım tabii ki ama dediğim gibi biraz daha iyi verebilirlerdi bence. Evet, bu videomun sonuna geldik arkadaşlar. Carina'nın Meydan Okuma Yolculuğu serisiyle ilgili sorularınız varsa bekliyorum. Yorum sizindir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.